Öncelikle bu güzel günde, bu güzel konuşmalardan sonra şu boğuk sesimle size hitap ettiğim için özür dilerim. İki haftadır İstanbul beni fena çarptı. Belki onu çok ihmal ettim. Acısını benden çıkardı. Fakat gelebildiğim için çok memnunum. Bugün de aranızda olduğum için mutluyum. İkinci söylemek istediğim, arkadaşların hepsi çok güzel bir Türkçe ile, İstanbul şivesiyle ne kadar güzel konuşuyorlar. Ben Kıbrıs doğumluyum. Elbette Kıbrıs şivem, Kıbrıs lehçem var. on bir yıl Türkiye'de bulunurken ortaokul, son sınıf, lise ve üniversite esnasında iyi Türkçe öğrenmeye hakikaten gayret ettim. Ve bunu becerdim de sayılır. Çünkü Örfü İdare Komutanı ile konuşurken Kıbrıs'ta olduğumu anlamadı. Ve ben o şekilde kurtuldum. Yoksa Türkiye'nin iç işlerine karışan yabancı, o dönem İngiliz bir Kıbrıslı olarak belki iki ay sonra, üç ay sonra mezun olabilecektim. Düşünün, imtihanıma iki ders kalmıştı sadece. on beş değil, otuz gün kalmıştı. Neyse, iki ay tatil oldu, iki ay sonra verebildim ve doktor olarak Kıbrıs'a dönebildim. Çünkü babama sözüm vardı, doktor olacağım, Kıbrıs'a döneceğim ve hizmet edeceğim diye. Evet, bu iki küçük anekdottan sonra konuşmama müsaadenizle başlayayım. Sayın Divan Kurulu Başkanımız, Sayın Başkanımız, Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sayın Sevil Zeynep Hanım, Simle Hanım, Koç Holding Kurumsal İletişim ve Dış İlişkiler Direktörü Sayın Oya Hanım, Tüpraş Genel Müdürü Sayın İbrahim Yelmenoğlu, Birleşmiş Milletler Kadın Birimi Türkiye Direktörü, Vekili ve Programcısı ve Yöneticisi Sayın Zeliha Anıldı Hanım. Sevgili arkadaşlarım, saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir ara, böyle bir günde aramızda olduğum için ben şahsen çok mutluyum.
Öncelikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sarı lacivert forma ile saha, salon ve denizlerdeki müsabakalarda yer alan eski ve yeni sporcu ve şampiyon kızlarımızı bir araya toplayarak güzel bir vefa örneği gösteren Fenerbahçe Kulübümüzün Sayın Başkan ve yöneticileri ile bu organizasyonda emeği geçen, başta Sayın Bacıoğlu Bey olmak üzere tüm ilgililere candan teşekkürlerimi sunarım. İlk olarak iki kişi, daha sonra ise bir avuç Çamlıcalı ve iki Erenköylü kız öğrencinin girişimi, Doktor Selim Çapa'nın desteği bir Eylül ile bir Eylül bin dokuz yüz elli dört tarihinde kurulan ve altı yıl üst üste voleybol, basketbol, atletizm ve kürek dallarında şampiyon olan ablalarınız adına onlara güvenerek kucak açan sarı lacivert forma ve eşofmanlarımız gibi ihtiyaçlarımızı karşılayarak spor yapmalarına fırsat veren ve bugün aramızda bulunmayan o zamanın kulüp başkanı, yönetici, antrenör ve diğer tüm yardımı geçen personele, Fenerbahçelilere minnet ve e, rahmet dilerim. bin dokuz yüz elli dört yılında henüz Türkiye Voleybol Federasyonu kurulmamışken dört yıl süre ile Türkiye Spor Oyunları Federasyonu adı altında maçlara çıktık ve erkek genç sporcuların lisanslarına kız isimlerini yazarak, lisans hazırlanarak maçları oynayabildik. Yani biz federasyondan daha önce voleybola başlamış olduk. Bu yıl federasyonun altmışıncı kuruluş yıl dönümü kutlandı Ankara'da. Arkadaşımız Güneş katıldı bu toplantıya. Ben de katılacaktım ama rahatsızlığım dolayısıyla gidemedim. Ee, konuşma fırsatını bulup bulmadığını da bilemiyorum. Sonra görüşürüz. Peki, oldu. <laughs> Evet. bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar biraz önce de bahsettiler. Ee, basketbolda, voleybolda düzenlenen toplam yirmi bir İstanbul ve Türkiye şampiyonluğunu on dokuz tanesini kazanmışız. Almanya ve İran'daki voleybol müsabakalarında da başarılı olmuşuz. Yine Bunlar söylendiği için kısa geçmeye çalışıyorum. Katıldıkları atletizm müsabakaları ve Atatürk koşularında da birincilikler almışız. bin dokuz yüz elli yedi elli sekiz sezonunda kurulan kürek branşında da başarılı olmuşuz. Tek başına yetinmememizin nedeni devamlı bana soruluyor. Neden tek bir spor dalında çok iyi bir sporcu olamadınız diye. Belki yeteneğimiz o kadarmış. Ama en önemlisi yıl boyu spor yapmak istememiz için birkaç branşa dağıldık. Çünkü takım az, maçlar az. Üç ayda voleybol şampiyonu oluyorsunuz. Ondan sonra dokuz ay oturuyorsunuz. Evet, biz de ikinci üç ayı voley, basketbola ayırdık. Derken yaz geldi veya şey yaz başı, salon atletizm başladı. Ben sahada öğrendim yüksek atlamayı Fenerbahçeli Ferhan Devecioğlu'ndan. Şampiyondu o zaman. Bana o zaman da makas şeklinde atlıyorduk. Bu şimdiki güzel böyle arkadan atlamalar yoktu. Bu tabii bin dokuz yüz elli dörtte değil ama elli beş elli altıdan bahsediyorum. Ee, onun için sahada cirit atmayı öğrendim. Bir puan daha alırsak dedim, üçüncü dahi gelsek, bir puan daha alsak Fenerbahçe'yi şampiyon yaparız zihniyetiyle hareket ederek, yani hayatımda ilk defa cirit attım o gün ve üçüncü oldum. Yani bütün, bütün gayretim ciritin yere çakılmasıydı. Aksi halde geçerli olmayacaktı. Ondan da biraz kopya aldım tabii arkadaşlardan ve o şekilde orada da şampiyon olabildik. Hem takım şampiyonu hem de birincilikler aldık tabii. E, bu arada tabii yüksek atlamada da elimizde iyi elemanlar vardı. Biraz sonra oraya temas edeceğim. Bu girişimin en sevindirici yanı bizden sonra bu renklerde mücadele eden kızlarımızın, yani bugün Avrupa'da hatta dünyada belki şampiyon olmaları veya olmak derecesine çıkmalarıdır. Bugün aramızda bulunan bu genç arkadaşlarımızla iftihar ediyor ve onları candan kutluyorum. Şu an en büyük üzüntümüz ise voleybol ve basketbol antrenörlerimiz Alaaddin Güneş, Önder Dayı hocalarımız, basketbol kurucu antrenörümüz Altan Dinçer ve eşi voleybolcu kardeşimiz e, Seçkin arkadaşımız. Her dalda üstün başarı gösteren, özellikle yüksek atlamada bir kırk metreden sonra, ben çok uğraştım bir kırkı geçmeye, geçemedim, yeteneğim o kadarmış. Canev arkadaşım bir kırktan sonra bir altmışlara yükseltti çitayı, rekorlar kırarak yükseltti. Hem Fenerbahçe'mize hem de atletizm dalına kadınlar adına hizmet etmiş oldu. Bugün onu da kaybetmiş bulunuyoruz, Canev arkadaşımızı. Onu da rahmetle burada anmak istiyoruz. Masamızda resmi var, dışarıda da zaten onunla ilgili resimleri göreceksiniz.
Bu arada genç takım oyuncuları ile yaptığımız basketbol antrenmanlarında yer alan efsane futbolcu, o zamanki basketbolcu Can Bartu'ya da acil şifalar diliyorum. Rahatsız olduğunu duydum. Ne kadar doğru bilemiyorum. Ama biz bir avuç kız, kadın diyemiyorum. Çünkü içlerinde bir tek ben lise mezunuydum. Ee, benden sonra gelen arkadaşlar lise sonundaydılar. Ee, ve bu, e, bu nedenle e, erkeklere karşı oynatıyordu hocamız bizi. Genç erkeklere karşı oynatıyordu. Bugün burada bir genç arkadaş tanıdım. Upuzun boyuyla şurada oturuyor kız arkadaşıyla beraber. Evet. Ee, onları görünce iftihar ettim. Genç olsaydık işte size karşı oynardık, bizi çalıştırırdınız dedim. Biz öyle çalıştık. Canı geçemediği zaman işte burada e, güneşimiz canı şöyle bir yakalıyordu belinden, yere yığıyordu. Tabii faul yapıyordu ama e, geçirtmiyordu ya canı. Yani bu oradaki onun hırsını, e, çalışma arzusunu gösteriyor biraz da. Evet, işin şaka tarafıydı bu. Şimdi <coughs> yine tüm öğrenci sporcuların Fenerbahçe Spor Kulübü'nde oynamalarına izin veren Çamlıca Kız Lisesi, o zamanki müdüresi Nuriye Hekimoğlu'nu da rahmetle anmak istiyorum. İlk birkaç yılın sonunda Ankara Kız Teknik Yüksek Öğretim Kurumu'na müdüre olmuştu. Ve biz Voleybol Türkiye Kupası'nı Ankara'da oynuyorduk. Maçlar gerçi e, kolejde oynanıyordu ama gece bir otelde kalmamız icap ediyordu. Eski müdüremiz asla bizi otele yollamadı. Her seferinde kendi okulunda misafir etti. Her gece saat dokuzda elimize bir bardak süt tutuşturdu, uyumaya yolladı. Ertesi gün maçımız vardı çünkü. Ancak şampiyon olduğumuz son gecelerde bir tiyatroya, bir baleye ki sık gidemezdik çünkü bilet bulamıyorduk o kısacık sürede veya e, bir operaya e, gitmek için biletlerimizi alarak bizleri ödüllendiriyordu. Onu da rahmetle anmak istiyorum. Yine işittim ki bugün aramızda Çamlıca Kız Liseler Derneği başkan ve yöneticileri de varmış. Evet, Mimar Kemalettin Bey'in eseri olan Ahmet Ratip Paşa'nın konağı, sevgili okul binamız UNESCO tarafından korunması gerekli yapılar arasında kabul edilmiş ve restorasyonuna başlanmış. İnşallah Çamlıca Kız Lisesi'nin bu tarihi binasının kültür ve sanat amaçlı olarak kullanımına izin verilir.
Fenerbahçe yüksek... Özür dilerim, kağıtları da karıştırıyorum artık. Biz kadınlar olarak eğitim, spor ve iş hayatındaki başarılarımızı Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun yaklaşık bir asır önce başlattığı devrimlere borçluyuz. Öte yandan Fenerbahçe Spor Kulübü de tarihinin ilk yıllarından bu yana kadınlara ve kız çocuklarına verdiği büyük değer ile her zaman için rakiplerinden bir adım önde oldu. Bugün bu önderliği daha da ileri taşıyarak kadınlar, kız çocukları ve toplum, toplumsal cinsiyet eşitliği için Birleşmiş Milletler tarafından hayata geçirilen He for She projesini destekleyen e, gerek Tüpraş yönetimi gerekse Fenerbahçe Kulübü'nü tebrik ediyoruz. Büyük Atatürk'ün dünya üzerinde gördüğünüz her şey kadının eseridir cümlesi topluma ışık tutmaktadır. Bu nedenle Fenerbahçe'nin bu vizyonu üstlenmesi hem bugün hem de gelecek için çok önemlidir. Son olarak şu an Fenerbahçe çatısı altında bu renkler için mücadele eden genç kardeşlerimize seslenmek istiyorum. O formanın kıymetini iyi bilin. Fenerbahçe'yi yükseltin, yüceltin. Fenerbahçeli olmak, iyi insan, düzgün birey, topluma faydalı, ülkesine katkılı kişiler olmaktır. Bunu unutmayın ve her zaman bunu hedefleyin. Fenerbahçeli olmak dünyanın en güzel duygusudur. Bunu her zaman hissettim ve hissederim. Ben eğer güneyde bir mücahit doktor olarak çalışmışsam, bugün şu madalyonu taşıyorsam, bu cesareti, bu çalışma hırsını, esirken dahi Türk kadınına, Türk çocuğuna sahip çıkma cesaretini spordan aldığım cesaret, hırs, disiplin gibi hasletlerime borçluyum. Bu sporun bende bıraktığı en güzel değerdir. Sözlerime son verirken Fenerbahçe'mizin bu yıl futbol dahil her branşta başarılı olmasını diler. Hepinizi saygıyla selamlarım.